Kombinime bakın ama. Böyle giyindim. Ayağım hiç sevmememe rağmen börek aldım. Çünkü en kolay yiyecek oydu. Yanında da çay içeceğim ve buna kahvaltı diyeceğiz. Ama evveliyatında bu yavrularımın şeyleri bitmiş. Mamaları. Lüks mamaları açıldı her ne kadar paketli olsa da. Ne yapıyorsunuz? Ne? Ne oldu? Sesin çıkmaya başlamış kız. Yakın yakın oturuyorsunuz. Beni şaşırtıyorsunuz. Kız demek ki bunlar, baksana kemik memik var. De madem öyle bu kedim çöpünü niye oraya attınız yani, bu hayvanlara mal verdiniz, iyilik yaptınız da. Bunlar 3 kişi olduğu için bunları yiyin, tamam mı yavrum? Çay suyu koyalım. Saatimiz 12'ye geliyor neredeyse. 12.30'da adam sözde gelecekti. O adam olur da 1.30'a kalırsa, bak beni 11.30'da 12'ye yakın saatlerde buraya dizdikten sonra 12.30'a kalır, 1.30'a kalırsa işte o zaman burada kıyamet kopabilir. Ona göre ekranlarınızı kendinizden uzak tutun. Size yansımaz. Tamam? Hadi bakalım. İgdaşçı abi çıktı. Beni aradı şimdi. Dedi ki geliyorum, evde misiniz? Dedim ki hı gel burada. 12.20 geçiyor şu an. 10 dakikaya 15 dakikaya gelse 12.30 1'e kadar kalmadan gelmiş olur. Ondan sonra kuaföre gideceğim. Akşam da tırnak randevum var. Şu tırnaklarımdan kurtulmamız lazım artık. Çünkü burayı tutarken aslında ben French yaptıracaktım. Zaten ya French yaptırıyorum ya düz şey yaptırıyorum. Hep beyaz böyle bir şeyler yaptırıyorum. Dümdüz oluyor yani. Basit, basit, temiz bir tırnak oluyor. Ama bu emlakçı birdenbire aradı ve sadece ojesi kalmıştı ya da nail art'ı kalmıştı. Neyse dedim ki kırmızıyı sür, ben bir an önce gideyim, yetişmem lazım. Öyle oldu. Sonra o biraz uzundu. Onu biraz kısalttım. Böyle bir hale geldi. Bakın zaten dipleri falan da geldi. O yüzden hem bakım yapacağız hem de beyaz bir French yaptıracağım. Zaten sizi de yanımda götürmüş olurum. Niran'a gideceğiz. Her zaman Niran'a gidiyorum. Çünkü çok hızlı yapıyor ve çok temiz yapıyor gerçekten. Yani sadece bir kere söyledim derinden yapmayalım manikür diye. Çünkü benim bu uçlarım o kadar hassas ki şu derim. Bir de sürekli eldiven tak çıkar yapmaktan şey oluyor. Ne onun adı? Hassasiyet oluyor hep. O yüzden böyle hep deliğine girip temiz yapacağım diye yara bere ediyorlardı. O yüzden Niran'a ne zaman söylesem, yani bir kere söyledim ve hep aynı güzellikte iş yapıyor. Altıma ettim. Doğalgazcı abi geldi ama buraya şey takmışlar, ocak takmışlar. Projede de o ocak görünmüyor. Bunu kaçak mı kullanmışlar, ne yapmışlar, ne alakaya maydanoz. Dolayısıyla doğalgaz açılamadı. E ben şimdi ne yapacağım? Gideyim saçımı kestireyim. Ondan sonra doğalgaza mı gideyim? Ben anlamadım yani, babamla ben kardeş miyim? Önce bir randevulara bakmam lazım. Neyse ona göre. Üf, yani hani böyle yalandan yere maydanoz. Onun çıkarılması lazım. Oraya ocak takılsa mı takılmasa mı? Ocak takılması için zaten ocağın alınması lazım. Yani bir ocak alınması lazım.
Bilmiyorum, anlamadım ya. Babamla ben kardeş miyiz? Nedir bu? Tespit tipi. O zaman ocakta almaya gerek var mı buraya bilmiyorum. Olumsuz tesisat kontrol bilgilendirme. Mail geliyor şu anda bana. Adamlar yalandan yere iş yapmışlar ya. Madem burada projede ocak yok, o zaman ocağı nasıl kullandınız en başında bir güzel kardeşim? Yalandan yere geldik bu saatte buraya. Neyse, öğrenmiş olduk. Daha ertelenmesindense böyle oldu. Şimdi çok güzel. Adam çıkarıp çağırıp bu tesisatın çıkarılması mı yoksa ocak alıp oraya benim. Ocağı da kullanmam ki ben. Yemek mi yapacağım, ne yapacağım burada? Ne gerek var ocağa? O zaman onu çıkarttırayım. Burada yaşayacak halim yok kız benim durduk yere. Evim var, barkım var. Neyse. O zaman ben gideyim şu saçımı başımı bir yaptırayım, kestireyim. Şekil şukul ne veriliyorsa verilsin şu saçıma başıma. Ondan sonra da tırnak randevum var zaten. Önce müşterilerim gelecek, ondan sonra. Hatta şu kargoları hazırlayıp kargoları da vermeye ne derim. Orada PTT var mı acaba? Kendi kendime konuşmam benim bu şeylerin gidişine bak ama. Neyse. Kötü olan şeyse şu anda size adım adım güncellemem hakkında. Daha kötü olan şeyse kuaförümün elinde balyaj varmış. Bana demez mi? 15-20 şey beklersiniz. Benim de vaktim yok o kadar. Küçük küçük sinek büyük sineği yiyecekti az kalsın. O kadar vaktim yok benim dedim. Yetişemem dedim sana. Kuaförüm, ben başka kuaföre gitmek istemiyorum. Ama gitmek zorundayım. Bir şey oldu. Tesisatçı buldum bu arada. Tesisatçı gelecek, o kabloyu çıkaracak. Çünkü ocak kullanmayacağım abi. Niye ocak kullanayım? Gerekirse elektrikli alırım, takarım, bir şey olur biter. Ama daha kötü olan şeyse kuaförüm doluymuş şu anda, beklersin dedi. Dolayısıyla ben de acelem oldu ve aralara sıkıştırdığım için her şeyimi şu anda yakındaki bir kuaföre gideceğim. Ne kadar kötü olabilir ki yani, düz kestireceğim. Aslında kat kat kestirecektim ama bu şeyi alamam. Böyle önlere şey verecektim. Şöyle. Ne onun adı? Kakül, kakül değil. Bu yanlardan olan ondan yaptıracaktım ama o şeye bilmediğim bir yerde giremem. O sıkıntıya giremem. O yüzden dümdüz kestireceğim. Sadece uçlarını alacağım. Bir de fön çekilecek. Şeyli fön, dalgalı fön, neyse onun adı. Kırık fön. En kötü ihtimalle o kırık fönü mal gibi çekebiliyorlar. Çünkü fön dediğin böyle kafana yapışır, dümdüz jilet gibi olur. Bazılarını o kadar yanlış, o kadar böyle kabarıyor ki her tarafından saçın. Yapamıyor onu. Dolayısıyla en kötü ihtimal öyle bir senaryoda da en kötü ihtimalle örerim saçımı ve kalır, biter. Bütün bu kargaşanın da bir sebebi yok. Akşam yemeğe gideceğim sadece. Ve böyle gittiğim yerlerde böyle güzel, temiz hissetmek istiyorum. O yüzden şimdi gidiyorum. Şu kuaföre gideyim bakayım, neyse ne değilse göreceğiz, öğreneceğiz ne olduğunu. Saçlarımı yaptırdım.
3 parmak kadar kestirdim. Su dalgası yaptırdım. Biraz ben kendi etrafına doladım ki böyle akşama kadar çok düşmesin, yok olmasın diye. En kötü yok olursa da ben yapacağım şey belli, öreceğim. En kötü başımıza böyle bir şey gelecek. Ama aralarda hani daha iyisini de yaptırdık yani. Şöyle bir de arkadan göstermeye size ederim. Ne diyorsunuz? Şeyler yorumlarda yazın. Bir yüzüme allık süreceğim. Sadece biraz renk gelsin yüzcağızıma. Onun dışında makyajı akşam yapacağım. Çünkü böyle daralıyorum yani. Akşam dediğim de işte 5.30'da tırnak randevum var. Oraya giderken yapacağım. Şimdilik sadece allık süreceğim. Bu da dediğim gibi bir şey gelsin diye. Renk gelsin yüzcağızıma diye. Rengi kız bu. 220 mi? Behind every successful woman is herself. Haberiniz olsun. İyi. Bitti. Bir şey de kalmadı. Bendeki Intense. Prada Intense. Kuaför eleman bana demez mi yanlarınızı makineyle mi alıyorsunuz? Ben dedim ki evet. O da bana dedi ki niye ağdayla almıyorsunuz? Ben dedim ki çünkü ağda çok canımı acıtıyor. Sana mı soracağım yüzümün kılını tüyünü neyle alacağımı? Çünkü dedim bu dövmemin görünmesini istiyorum ve acı da çekmek istemiyorum yani dövmem görünecek diye. What do you mean by Prada Balenciaga? Kargolarımı hazırlayacağım. En sevdiğim şey ise şu terlikleri çıkarıp şöyle şu çoraplarla oturmak. Ay şöyle yapmayın ederim sizi. Ondan sonra kız bir tane daha yeni müşteri bir randevu demez miyim? The fuck? What was the word? What was the goddamn word? Order sipariş geldi. 3 minutes ago. Ve bir şey söyleyeceğim. Hemen şu yukarısına istemiş kız sipariş vermiş. Şimdi ben tırnağımı yaptırmaya giderken kendim götürüp vereceğim. Bana bakın ama. Benim şımarıklıklarıma bakın ama. Yok kargoya vereceğim kız. Hemen şu yukarısı. Şurası yani. O yüzden minik minik. Kargo firması kaynaklı bir hata mı oluştu? What do you mean by Prada Balenciaga? Kargo şirketleri demez mi? Hiç de sevmiyorum biliyor musun MNG kargoyu. Nedense onlara bir tikiliyorum yani. Bir uyuzluğum var MNG kargoya yönelik. PTT hadi güzel kardeşim uğraştırma bizi ya. Ver şu kargo kodunu. Gerçekten I am going to do something bad right now. Like something bad and it will make a lot of us mad. Ama saçlarım çok güzel ama biraz daha kestirebilirmişim ben size söyleyeyim.
Ama kuaföre güvenemediğim için kat verdiremedim. Ama verdirebilirmişim de. Eleman da adam çıktı. Öyle söyleyeyim. Beni güzel yönlendirdi. Yok şöyle bakımlar yap, böyle bakımlar yap, şöyle yap, böyle yap bilmem ne diye. Keratin bakım yap dedi bana. Keratin bakım yaptır dedi. Çünkü saçların iyi dedi. Ama keratin bakımla, keratin bakım yazalım neymiş keratin bakım. Saçın yüzeyini pürüzsüzleştirerek elektriklendirmeyi önler. Saçın daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlar. Düzleştirici işlemler birleştirildiğinde saçın uzun süreli olarak düz ve yumuşak kalmasına yardımcı olur. Keratin tedavisi saçların pürüzsüz, parlak ve düz görünmesini sağlasa da uzun vadede saç sağlığı üzerinde bazı olumsuz etkiler yaratabilir. Özellikle saçın doğal nem dengesinin bozulması ve hassas saç derisinde tahrişe neden olması keratin uygulamalarının en yaygın etkilerindendir. 26 Eylül 2024'te Acıbadem Hastanesi'nde yaptırmış. Yazmış, söylemiş bunları. Bakım ya, bakım ne zararı olabilir ki keratin bakımın? Her şeyin de bir zararı vardır ama neyse. Kargodan aldım. Çünkü dedim ki artık yeter lan dedim. Yeter lan dedim. Ama bu poşetleri kullanamayacağız. Dolayısıyla bunun üstüne yazacağım. Bizi de hallettik, yolladık. Şimdi bir tane taksi atlayacağım. Çünkü buradan arabayla çıkarsam şu an Moda'da imkanı yok. Park yeri bulamam ve otoparka da gereksiz yere 600 lira 800 lira para vermek istemiyorum. Çıkarıttı. Hemen ben buradan taksi atlattı. Tırnak yaptıracağım. Niran'a hediye almıştım. Doğum günü hediyesi. Doğum günü hediyesini vereceğim ve ne onun adı kız? Bir çiçek yaptıracağım ona. Çok severim çiçekleri. Niran da çok seviyor, görüyorum. O yüzden ona güzel bir çiçek yaptıracağım. Saatlerimiz 5, 5.30'da benim randevum var. Ve mümkün olduğunca yetişmeye çalışacağım. Görüşürüz aşk. Ben tırnaklarımı göstermek isterim. Tabii ki M logosunu da yaptık buraya. Olay. Herhalde.